Nasılsınız, iyi misiniz?
Remzi oku Remzi.
Özelleştirmeyi sadece işçilerin değil, Türkiye'nin sorunudur. Ekonomiyi etkileyecek, madencileri işsiz, evsiz bırakacak özelleştirmeye karşı mücadelemiz her zaman devam edecektir.
Biraz işçinin dirayetine, biraz sendikanın sahip çıkmasına, biraz da memleketin bütün işçilerine sahip çıkmasına bağlı. Sadece burayla bitmez bu iş yani. Başka yerlerdeki maden işçilerinin, diğer özelleştirilecek yerlerdeki işçilerin buraya sahip çıkması esas olan. Burada tek başına dövüştür. Hani dövüşe kuvvet lazım gerçekten. Belki sizin seslenişleriniz de çağrılarınız da o yönde olursa, yani bu ekmek derdi sadece buranın işçisinin derdi değil sonuç olarak. Burada özelleştirmeye karşı direnen işçilerle, o direnişin bir parçası olan ailelerle, kadınlarla birlikte bu direnişi sahiplenmeye, ülkenin dört bir tarafında özelleştirmenin derdini yaşayanlara bu direnişe sahip çıkın demeye geldik. Bu özelleştirme belasını doksanlı yıllardan beri başımıza sardılar. Halkın kaynaklarını sattılar sattılar doymadılar arkadaşlar. Orta vadeli programla birlikte bu özelleştirmelere hız vereceklerini, kamunun elinde bir tek işletme bile bırakmayacaklarını, buralarda çalışanların haklarını da çöpe atacaklarını, onların ailelerini gıdım düşünmediklerini, onların ekmeklerini, onların geleceklerini hiçe saydıklarını açık açık ilan ettiler. Bakın şimdi mecliste bütçe görüşmeleri gerçekleştiriliyor. Enerji Bakanı bangır bangır bağırdı. Dedi ki umurumuzda değil. Orada işçilerin ne yaşadığı, onların ailelerinin ne yaşayacağı. Satacağız, kasayı dolduracağız dediler. Kimin için dolduruyorlar bu kasaları size söyleyeyim. Sizin çocuklarınız için değil. Bu etraf köylerdeki insanların ihtiyaçları için değil. Buraları satıp peşkeş çektikleri holdinglerin, buraları satıp peşkeş çektikleri patronların kasasını doldurmak için yapıyorlar bunları. Çayırhan Termik Santrali arazileriyle, maden sahalarıyla, ruhsatlarıyla, lojmanlarıyla, taşınır mallarıyla bütünü, bütünüyle özelleştirme kapsamına alındı. Böyle bir peşkeş sadece Çayırhan işçisinin derdi olabilir mi?
Böyle bir peşkeş sadece işçilerin ailesinin geleceğini ipotek altına almak anlamına gelebilir mi? Hayır. Kimse yanılmasın. Çayırhan'la birlikte aynı zamanda E U H'ı, BOTAŞ'ı, T P A O'yu, T İ H'ı, Eti Maden İşletmelerini, Kapulukaya'yı, Kesikköprü'yü, Yüreğir'i, Seyhan'ı, Çamlıgöze'yi ben bugün patronlara vereceğim. Oradaki işçileri hiç umursamıyorum diyenler buradaki direnişe iyi baksın arkadaşlar. Çünkü buradaki direniş daha önce özelleştirmenin, kamu kaynaklarını sermaye peşkeş çekmenin ne demek olduğunu canıyla sınanarak öğrenen işçilerin direnişi. iki bin on dörtte burada hayatları için, ekmekleri için, işçileri için direnen işçiler bir imzayla, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle siz grev falan yapamazsınız diye akıllandırılmaya, uslandırılmaya çalışıldılar. Sonrasını işçiler biliyor. Ciner grubuyla davalık olmayan işçi var mı arkadaşlar burada? Yok. Ciner'in haklarına çökmediği tek bir işçi var mı burada? Yok. Yok. Burada işçi bu alanları patronlara peşkeş çekmenin işçinin hakkına çökmek olduğunu gayet iyi biliyor. Burada yaşanacak olanı geçen sene Mihalıççık'ta Doruk Madencilik işçileri yaşadı. Aynı şekilde burada ihaleyle satışla işçilerin emekleri satıldı orada. Araya girenler oldu. Bakanlardan mesaj taşıyanlar oldu. Ve burada bu Mihalıççık'ta işçilere mesaj taşıyanlar aradan çekilince patronun insafına kaldı işçiler yine. Dün Mihalıççık'ta burada yapılmak istenenin gerçekleştiği madende bir işçi kardeşimiz göz göre göre öldü. Madenin önünde bir tane sağlık çalışanı, bir tane ambulans bile olmadığı için genç yaşında Tayfun'u kaybettik. Burada işçi arkadaşlarımız Tayfunlar ölmesin, Ahmetler, Mehmetler patronun kar hırsı uğruna ölmesin. Bu kadınlar eşlerinin cenazesi evlerinin önüne gelmesin diye direniyorlar. Çocuklarının ekmeği için direniyorlar. Ama bu direniş sadece buradaki işçilerin, işte buradaki kadınların, onların çocuklarının direnişi değil sevgili arkadaşlar. Özelleştirmelerin çeteleşme olduğunu bilen, yeni doğan çetelerinin arkasından öfkesine haykıran, memleketin dört bir tarafında madenciler ölürken eli yüreğinde kalan, özelleştirmeler yüzünden, enerji alanındaki peşkeş yüzünden her gün faturası katlanan herkes buradaki direnişe sahip çıkmak zorunda. Bu direniş memleketin direnişi sevgili arkadaşlar.
Özelleştirme demek vatanın satılması demek. Yeraltı yerüstü kaynaklarının patronlara peşkeş çekilmesi demek. Orta vadeli programla çocuklarımızın geleceğinin çalınması demek. Babadan oğula maden işçisi olan buradaki işçi kardeşlerimizin çocuklarının onlardan daha korkunç koşullarda çalışmak zorunda olması demek. Biz Emek Partisi olarak buradan bizi dinleyen herkese sesleniyoruz. Evinde bizi takip eden kadına, üniversitedeki gence, diğer özelleştirme planlarının parçası olan işletmelerde eşi, dostu, çocuğu olan herkese sesleniyoruz. Bu direnişe sahip çıkmazsanız yarın aynı şey sizin de başınıza gelecek. O yüzden özelleştirmelere karşı hep birlikte memleketin dört bir tarafında artık yeter sözünü büyütmek zorundayız. Bugün aileler burada. Kadınlarla sohbet ettik. Sorduk onlara neden buradasınız diye. Acı şeyler anlatıyorlar arkadaşlar. Eli yüreğinde yaşamak ne demek en iyi kadınlar bilir. Soma'da gördük, Ermenek'te gördük. Aynı kaderi yaşamak istemeyen kadınlar burada direnişe sahip çıkıyorlar. Şimdi onlardan birine sözü veriyorum. Burada işçilerle birlikte ailelerin direnişine Emek Partisi olarak her zaman sahip çıkacağız. Direnişin memleketin dört bir tarafında büyümesi için de bütün gücümüzle çalışacağız.
Biz eşlerimize destek çıkmak için geldik. Biz destek olmak için e, geldik buraya. Biz özelleştirmesini istemiyoruz. Biz e, ondan sonra eşlerimizin haklarının verilmesini istiyoruz. Biz eşlerimizi sabah helalleşip de buraya yolluyoruz. İstemiyoruz ondan sonra lojmanların, ondan sonra lojmanlardan çıkacaklar işçiler e, eşleriyle beraber istemiyoruz bunları. Bütün şehirlerden bize destek destek olmalarını istiyoruz.
Sesimizin duyurulmasını istiyoruz.
Sesimizin duyulmasını istiyoruz.
Sesimizin duyurulmasını istiyoruz. Eşlerimiz iki gündür yerin altında.
Eşlerimiz eve gelmiyorlar. İki gündür buradalar. İki gündür madene kapattılar kendilerini.
Özelleşmek istemiyoruz.
Özelleşmesini istemiyoruz.
Net, net bir şekilde özelleşmek istemiyoruz.